İyi misin? Yine suratı beş karıştı. Ha, beni fark etmedi bile. Ben de sesimi hiç çıkarmadım. İyi misin? Gülfem konusu değil mi? Yani bence çok kızdı. Çok küstü değil mi? Ya Gülru ne oluyor? Anlatmayacak mısın?
Onu kaybettim. En yakın arkadaşımı kaybettim. Tamam bak artık yüzüme.
Berbat görünüyorsun.
Sen benden daha berbat görünüyorsun.
Benden daha berbat olamazdın zaten.
Düştü. Çöktü. Dibe vurdu. Bitti. Dipten sonrası her zaman yukarı.
Dipten sonrası her zaman yukarı.
Başka çare yok.
Başka çare yok.
Üzülme. Üzülme. Tamam mı? Sakın üzülme. Ben bu yola çıktığımda sen daha küçüktün. Hatırlamazsın. Ama bu ablanın Gülfem Sipahi serüveninde ilk düştüğü zaman değil. Düşe kalka yürüdüğü ilk uzun yol da değil. Eh, evet, en sert düşüşüm olabilir. Ama inan bana. İnan ablana. Senin ablan düştüğü gibi kalkmasını da bilir.
Benim ablam bir ömür boyu düşse de kalksa da, sonra tekrar kalkıp tekrar düşse de ben ömrümün sonuna kadar senin yanında olacağım. Ben ablamın yanında olacağım. Hep senin yanında olacağım.
Yaptığım yanlışların hepsini tek tek biliyorum.
Ama şimdi yine olsa o yanlışların hepsini yine yaparım. Bunu da biliyorum. O yanlışları yapmaktan başka şansım yoktu benim. Neden bunu kimse anlamıyor? Herkes hafızasını mı kaybetti? Neden benim neler yaşadığımı, bana neler yaşattıklarını hatırlamıyorlar? Her şey unutuldu. Her şey, her şey bir anda unutuldu. Gülfem sütten çıkmış ak kaşık oldu. Sütten çıkmış ak kaşık. Ben kötü oldum. Bana yaptığı her şey unutuldu.
Yazık oldu. En çok da Cihan'a yazık oldu. Gülru. Ya şimdi bir şey soracağım sana ama böyle delileneceksin diye korkuyorum. Bu konu sence boşanmaya gider mi?
Yani...
Yani sanki bu sefer bir başka gibi. Cihan'ın bu küslüğü bir başka. Eğer bu işin sonu oraya gidecekse...
Gördün mü abla? Bu bitik kadın benim eserim. Benim eserim.
Kızım. Çok şükür.
Dışarı.
Kızım.
Dışarı. Evet. Bugün hayatının en uzun günü olacak Gülfem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.